Gibi pek çok güncel ve önemli konuyu masaya yatıracağız. Sözlerime son vermeden önce sizlerin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı ve yine aynı gün kutlanan Dünya Aile Hekimliği Günü'nüzü
Aile hekimliği camiasında hem akademik üretkenliği teşvik eden 19 Mayıs Dünya Aile Hekimliği Günü ile aynı tarihe denk gelmesi bu anlamlı coğrafyada çifte bayram yapmamıza neden oluyor. Geliştirilmesini esas olan birey merkezli bütüncül bir yaklaşım benimseyen temel bir disiplindir.
Ülkemiz Birleşmiş Milletler tarafından haşhaş ekimini yasal olarak izin verildiği birkaç ülkeden bir tanesi. Yani bizde daha önceden bu haşhaş üretimiyle bağlı olarak esrar ciddi olarak çok fazla kötüye kullanılmış bir madde idi. Bu 1,5 milyon insanın %20'si vatanlarına marihuana ve eroin bağımlısı olarak geri dönmüş. Tarihte bu kadar büyük bir kitlenin bir anda olduğu ancak Çin'de olmuş bir olay bu. Tabii Birleşik Devletler'de bu askerleri tedavi etmek için muazzam bir kaynak ve para ayrılıyor. Ama işte istihbarat örgütleri ve terör örgütleri de bir şey fark ediyorlar. Bu iş çok karlı. Bu işlerden işte satarak, uyuşturucu ticareti yaparak biz kendi politik ve siyasi hedeflerimiz için bir kaynak oluşturabiliriz deniyor ve ilk olarak böyle bir organizasyon başlıyor. Tabii bu işin maalesef tacirleri var. Yani Türkiye'de yok mu? Al Capone'larımız var. İşte bunlardan bir tanesi bu Behçet Cantürk, bir başkası Hüseyin Baybaşin, diğeri Yaşar Avni Musullu. Yerliler olduğu gibi tabii bir de ithal uyuşturucu tacirlerimiz var. Bir tanesi Erik Schroeder, diğeri Rawa Majid, diğeri Johan Vukotovic, Mark Douglas Buddle, Avustralya kökenli Comanchero'lar suç lideri, Nenad Petrak, Hırvat, uyuşturucu kaçakçısı, kırmızı bültenle aranıyor. Yine İstanbul'da 250 bin dolarlık daire aldıktan sonra eşi ayrı aldı, çocukları ayrı aldı. Çocukları elektronik bahisle uğraşıyor. Şu anda onlar kayıp. Adını Nenad Çelik olarak değiştirildi. Türk vatandaşı olduğu için tekrar geri iade edilemiyor. Yani hikaye böyle gider. Şimdi ben bunları araştırdığım zaman böyle arka arkaya bir baktım. 20-30 tane isim çıktı. Şimdi hepsini tek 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 saymaya kalksam burada bütün sunumumu alacak. Ama anlatmaya çalıştığım şey şu, yani sınırlarınızı iyi korumanız gerekiyor. 27 Avrupa Birliği ülkesi ve Türkiye ile ilgili raporlar yayınlandı. Bu raporlarda ortaya çıkan şey şu, şu anda dünyada özellikle Avrupa'da 41 tip farklı uyuşturucu kullanılıyor. Düşük ve orta gelirli ülkelerde uyuşturucu kullanım oranları artıyor. Bizde en fazla hangi maddeler kullanılıyor? Çok hızlıca bunlara bir bakacağım. İşte bizde en fazla esrar, amfetamin, metamfetamin, bonzai, kokain ve eroin kullanılıyor. İlginç bir şekilde Adıyaman Esrar kullanımı konusundaki en önemli il gibi gözüküyor. Şöyle yani bu 1000 kişi için yapılan ölçümlerde 13.285 miligramla kanalizasyon ölçümlerinde Adıyaman açık ara önde. Ama tabii bu Barcelona veya İstanbul gibi şeylerle karşılaştırılamaz bile. Şimdi ilginç olan şey şu, daha önce bu öncelik Diyarbakır'daydı. Yani Diyarbakır'da ben yani Samsun nerede acaba diye merak ederdim ama Samsun ismi geçmemiş. Sıkıntı şu, gençler bunu kullanırken bunlara satılan ürün daha çok işte tarım ilaçları, aseton, amonyak gibi son derece toksik maddelerle beraber işleniyor. Yani zehir içiyor. Farkında olmadan gençler. Buna bağlı olarak işte vücut sıcaklığı yükseliyor. Kullanıldığında ağrı algısı azalıyor, hareketler yavaşlıyor ve donuk bir yüz ifadesi ortaya geliyor. Kullanıcılar vücutları, kol ve bacaklarını farklı pozisyonlara sokuyorlar ve uzun süre aynı pozisyonu değiştirmeden kalıyorlar. Bununla ilgili önemli bir şey vardır, jargon vardır. Buna ölüm tribi deniyor. Bu işte vücudundaki uyuşmaya bağlı olarak kişiler bir panik atak geçiriyor. Ondan, ama herhangi bir şekilde hareket edemiyor. Diğer bir uyuşturucu madde sık olarak kullanılan amfetaminler. Şimdi amfetamin 1887'de keşfedilmiş sentetik bir santral sinir sistemi uyarıcısı. Bu madde günümüzde endikasyonla, kırmızı reçeteyle kullanılıyor. Bunlar narkolepsi, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna kullanılan etkin ilaçlar. Yani şimdi çocukların yarış atı gibi çalıştırıldığı bir dönemden geçiyoruz. LGS'sidir, üniversite sınavıdır vesairesidir. Yani çocuğunu kapan, kendi şahsi gözlerim bilimsel olarak söyleyemem ama sanki bu ilaçlara doğru böyle bir yapay bir istek yaratıyor. Amfetamin bedensel ve zihinsel performansınızı arttırıyor. Net, kesin. İşte iştahınız azalıyor, bir ara obezite tedavisinde kullanın diye düşünülmüş. Yüksek enerji üretiyor, yorgunluk hissetmiyorsunuz. Ruh haliniz büyük oranda iyileşiyor. Bir anda kendinizi hoş, hayatı güzel algılamaya başlıyorsunuz. Kas gücünüz artıyor ve kişi aynaya baktığı zaman çok farklı bir imaj görüyor. Yani buna özellikle kullanılır amfetaminde. Ülkemizde metamfetamin kullanımına baktığımız zaman ne görüyoruz? Şimdi özellikle Ege kentleri ve Samsun çok ciddi alarm veriyor. Samsun 4. sırada. Yani artış bakımından da özellikle 2022'de çok ciddi bir şekilde bir artışımız olmuş. 4 veya 5 katına çıkmış kanalizasyon ölçümlerinde. Bu arada şunu söyleyeyim, şimdi kanalizasyon ölçümlerinde ortaya çıkan metabolitler, buna Alabama çalışması deniyor. Gerçek durumun 6'da birini gösterir. Yani elinizdeki o kimyasal madde çok dilüye olur. Türkiye toplumunda bu uyuşturucu maddeleri kullanma sıklığı ne? Şimdi yıllar içinde baktığınız zaman 1990'larda toplumun yaklaşık bu Emniyet Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı verilerinin Göstergesi bunlar. Onu da söyleyeyim, oradan alınmıştır. 1990'larda toplumun 1.27'si olarak gösterilmiş. 2000'lerde işte 1.34'e çıkmış. 2020 verilerine göre 1.7'ye çıkmış. Yani toplumda giderek böyle düzenli bir artış var. Pekala, ölümler ne durumda? Bakalım. 1990'larda işte uyuşturucuya madde bağımlı ölümler 249 iken şimdi 2017'de resmi rakam 923, 2022 rakam 1100'lerde. Biraz daha ciddi bir artış var.
Geçtiğimiz 4 yıl ülkemizde sağlık hizmetlerinde yaşanan gelişmeler, sosyokültürel ve demografik değişiklikler, özellikle obezite, hipertansiyon, diyabet gibi kronik hastalıkları sıklığında pandemi düzeyine ulaşan sıklık artışları, birinci basamak ve aile hekimliğine olan ihtiyacı açıkça göz önüne sermektedir. Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği Samsun Şubesi olarak organize ettiğimiz kongremizde birinci basamak hekimlerinin ülkemizin güncel sağlık sorunlarını daha iyi yönetebilmesi için bilgi ve tecrübelerini artırabilecekleri akademik bir ortam sağlamayı amaçladık.